Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lemon Box oynayacağız. Evet. Ben oynamıştım, evet. Brawl Pass'i aldım arkadaşlar. Burada bugün paket alacağız arkadaşlar. Evet. Birinci hep reklam izleyeceğim. Ama bunları keseceğim yani siz izleyebileceksiniz, yani sizin için yapacağım. Evet. Şimdi ben size değilim. Şu paketi almak için üçlü. Bunu almak için arkadaşlar. Bunu almak için arkadaşlar 40'lık elmas alacağım. Şunu almayacağım zaten bunu. Sonra arkadaşlar şu 11'lik mega kutudan alacağım. Sonra da bunu alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kostümler falan var. Yani ben eskiden oynuyordum arkadaşlar. Tüm kostümler falan almıştım. Orada bunun taktiğini öğreteceğim size. Diyelim bir tane seçtiniz. Üstüne gidiyorsunuz. Sonra çıka basıyorsunuz şuradan. Ve geliyor arkadaşlar. Yani bunun kolay yönü böyle yapılıyor. Şimdi Eve'yi almak bilmiyorum arkadaşlar. Biraz az karakterim var. Kusura bakmayın, bölüm bölüm çekeceğim. Evet, şimdi uzatmadan başlayalım ve şunu alıp geliyorum. Evet, geldim, reklam bitti. Evet, bitti. <laughs> Tamam. Şu anda para bayağı bir var. 3 tane bunlardan alacağım. Sonra bundan falan alacağım. Ya da Brawl Pass için de kullanabilirim ama onun Eve'yi al. O da videoda gelecek. Evet, alıyorum. Evet, başladık. Şu anda 6 yazdı, çıkacak mı? Çıkmadı. Neyse, açalım. Bir tane Daryl, Shelly, Jake, Nita, Poco, Rico. Yani buradan bir şey çıkmıyor galiba. Evet, hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. 11'lik kutuya geldik hemen. Reklamdan sonra geldim, evet. Açıyor ve 5 yazdı, hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Ve diğer niye çıkmadı? 11 tane. İmkansız. 6 yazdı. Evet, bak. Açıyorum. Karşınızda yaşasın, evet. Birinci karakterimiz. Burada kaçıncı kutuda olduğumuzu ben de bilmiyorum. Yine 5 yazdım. Şöyle Tamam. Sonraki nerede 6 yazmadı? 6 yazdı. 6 yazdı.
Ben gözlerimi kapadım. El Primo mu? İğrenç. Burada iki tane karakter çıkardık şu anda. Bakalım daha ne kadar karakter çıkaracağız. Altı yazacakmış gibi çıkıyor. Bu arada bu karakteri bana hayırlı uğurlu olsun. Gittim ya. Tamam. Buradan bu arada bir sürü karakter çıkaracağım. Para ödülü gelmedi. Neyse evet. Şöyle bunu da aldık. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Alsam mı diye düşünüyorum da şuraya kutu gelmiş. Bunu açalım. Hiç bir şey çıkmadı. Tamam, şimdi ne yapacağım düşünüyorum. Şunu buz yapalım. Bir dakika. Burada hackledim oyunu arkadaşlar bildiğiniz. Ve geldim arkadaşlar. Bu arada bu reklamları izlemek çok uzun sürüyor. Çok sıkılıyorum arkadaşlar. O yüzden like atar mısınız? Tamam neyse. Abartmayalım. Allah ödüm patladı, ne oluyor ya bahçe? Ne yapıyorum oğlum? Kostüm alıyorum arkadaşlar sizin için. Aldım. Daha ne isteğiniz oğlum? Bunu da alıyorum. Alamıyorum. Sen bekle oğlum, sen bekle. Ben sana gününü göstermeyeceğim. Dur oğlum, sen bekle. <laughs> Tamam. Hala mı olmadı oğlum, bu neymiş ya? Neyse bugünlük kostüm aldık. Başka ne yapmamı istiyorsunuz? Anlatın da yapayım arkadaşlar. Her şey için dayanıklıyım. Yumruklarımı çıkar. Evet. İçinizden elmas al dediğinizi duyuyorum, elmas. Ve ne oluyor oğlum, evde hayalet mi var? Ve 9000'lik 99'luk elmasımızı alıyoruz ve Brawl Pass'i satın alıyoruz. Almışım zaten. Arkadaşlar evet. Eve çok yakınlaştık. Son iki şöyle eveyi çıkarma taktiğimizin, evet, eveyi çıkarma taktiğini nasıl çıkaracağınızı öğreteceğim arkadaşlar. Evet, ilk önce dükkana geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra Ne yapacağımı ben de bilmiyorum, o yüzden arkadaşlar hepsine basın. Delirdim ya. Daha deminki sesi ben nasıl çıkardım bilmiyorum. Ağzımı açtım, böyle bağırmaya başladım. <laughs> Dur deyince. Bir daha yapmalıyım. Ve açtık arkadaşlar. 3 yazdı. Bakalım ne çıkıyor. Reklam. Oğlum ben neye bastım da reklam çıktı? Hiçbir şey anlamadım. O yüzden oyundan çıkıp tekrar girdiğime geldim. Ödül vermiyorsa çıkın. Ödül veriyorsa çıkın. Son iki kademe kaldı. Ben sizin için arkadaşlar gidip bunu alıyorum oğlum. Paralara acı. Oğlum Brownie reklamı çıktı kız. Trende aşkını bekliyormuş. Ağlamak üzereydim. Ya niye bağırdım ben? Arkadaşlar evi bugün satın alıyoruz. Ama ilk önce like atın evet arkadaşlar. Bunu biraz daha sonra açabilirim arkadaşlar. Evet. O yüzden Tamam, şimdi açabilirim eveyi ve geliyor. Gelmiyor çünkü bir şey yapmayı unuttum. Tamam. Evet. Ve geliyor. Bir şey yapmayı unuttum. Hangisini alsam? Tamam. Ve geliyor ve geliyor ve geliyor ve geliyor ve aldım. <laughs> Aldım. Oyun bitti arkadaşlar. Oyun bitti. Evet, video bu kadar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayın çünkü videoya daha devam ediyoruz. O yüzden laflarım bitmedi. Kitap okuyup hemen geliyorum. Diyor ki annem gözlerimi açar. Çok sıkıcı. Tamam. Eveyi aldım arkadaşlar. Sen eve misin? Tövbe bismillah. Nazukin.
E bunun kostümü nerede? Hani dolandırıcılar. Kostümsüz verilir mi kostüm? Anlamıyorum ki ben bunları ya. Bir de beleşe şey satacağım diyorlar ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Burada evet, işin prosu oldum arkadaşlar. Evet, çoğunda proyum arkadaşlar. Easy cep. Eveyi aldık arkadaşlar. Sonraki bölümün gelmemesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı unutun ve like ve zildirimi açmayı da açmayın. Evet arkadaşlar, bu arada ne kadar abone gelirse o kadar ders çalışacağım. Ve ne kadar like gelirse o kadar ne yapacağım? Telefon o kadar kitap okuyacağım arkadaşlar. Evet. O yüzden sakın abone olmayı ve like atmayın arkadaşlar. Ödev yapmamı istemiyorsunuz. Hayır, sakın yapmayın. Niye söyledim ben? Hayır.